Şu anda İl Kadın Kolu Başkanımız, Kadın Kolu MYK üyelerimiz ve örgütümüzle birlikte Samsun'un Çarşamba ilçesinin Eğercili mahallesindeyiz. Burada doğasına, toprağına, deresine, suyuna sahip çıkan güzel insanlarla birlikteyiz. Raziye Hanım yıllar önce bu serayı kendi imkanlarıyla satın almış. Şu anda burada hayvanları var, yetiştirdiği bir takım ürünler var ve kendi geçimini buradan idame ettirmeye çalışıyor. Ancak buraya yapılacak olan, yapımı başlamış olan santral nedeniyle elbette ki köy halkı çok endişeli. Bugüne kadar 6500 dilekçe verilmiş, birçok dava açılmış, CİMER'e başvuruda bulunmuş. Ancak halka rağmen, halkla birlikte değil, halka rağmen burada bu santralın yapılması konusunda ne yazık ki bir gram bile geri adım atılmamış. Bundan kaynaklı olarak da şimdi Raziye Hanım'ın düşüncelerini bir duymak istiyoruz. Siz aynı zamanda sanıyorum bu mücadeleyi verdiğiniz için bir de size dava açtılar, değil mi?
Tabii, evet, dava gördük, evet, dava gördük.
Yani bu işin iki kez mağduru olmuş durumdasınız.
Hı hı. Aynen öyle, aynen öyle.
Evet, evet.
Yani sesi çıkanı susturmaya çalışıyorlar ama burada biz topraklarımıza sahip çıktığımız için suçlu duruma düşmememiz gerekiyor. İnsan namına bizi burada yani ne maksatla konuştuğumuzu, sesimizi duyurduğumuzu bilmeleri lazım. Ben şimdi burada biz bu toprakları biz kendimiz aldık. Köyde oturmak için, köy hayatını ya sevdiğimiz için. Köy hayatı bizim için çok önemli. Çünkü bahçemize giriyoruz, doğal alıyoruz, doğal yemeği istiyoruz. Tavuklarımız, hayvanlarımız ve sebzelerimiz. Biz bunlarda huzur buluyoruz. Bizim huzurumuzu, bizim yaşantımızı kimse elimizden almasına hakkı yok diye düşünüyorum. Ve bütün köy halkımız da bunları yani kalkıp çıkması lazım, konuşması lazım. Biz yani burada hakkımızı aramakla suçlu duruma düşüyorsak o zaman bütün herkes yani suçlu görünüyor o zaman ki. Herkes suçlu veyahut da mahkemeye çıkacak o zaman demek ki. Yani bu yanlış diye düşünüyorum. Bizim doğamızı, bizim güzel yaşantımızı elimizden almaya hakları yok. Ben bu santralı yapan kişiye sesleniyorum. Trabzonlu diye duydum. Biz Trabzon'a gidip de Trabzonları rahatsız etmiyoruz. Onların topraklarını elinden almıyoruz. Biz de istiyoruz ki bizim topraklarımıza gelip burada elimizden almasınlar, zehirlemesinler. Biz duman istemiyoruz. Biz güzel gökyüzünü güzel güzel görmek istiyoruz. Güneşimizi görmek istiyoruz. Gece yıldızlarımızı seyretmek istiyoruz.
Evet.
Dışarıda balkonumuzda çayımızı içerek. Ama bundan sonra bunu yapamayacağız diye düşünüyorum. Çünkü yandığı zaman da o kadar pis koku oluyor ki. Hatta Mehmet abi demişti arabanızın üstünde. Yani sabahleyin kalktığınızda kül falan oluyor mu? O zaman bakmamıştım. Sonradan baktım. Gerçekten kül var.
Evet, biraz teknik bilgi de verelim isterseniz.
Var.
Şimdi burası aslında Sadece bu köyde yaşayanların değil, tüm Samsun'un kaderini belirleyecek.
Tabii ki bütün Samsun yani bütün Samsun'u engelleyecek.
Çünkü arıtma tesisine 8 kilometre mesafede.
Çünkü bu sadece bu büyük bir santral yani şu anda ne kadar yakıyorlar onu da bilemiyoruz çünkü her tarafı da zehirleyecek bir durumda diye düşünüyoruz biz. Çünkü biz burada balkona çıktığımız zaman da bu kokuyu hissettiğimiz zaman hiç kimse hissetmeyecek mi? Herkes hissedecek. Şu anda daha önce dışarı çıkmaya başlıyor. Yaz yeni geldi. Belki duyuyorlar, seslerini çıkartmıyorlar. Ben yani karşıyım. İstemiyoruz. Bizim yani yaşantımıza kimse engellemesin.
Evet.
Bizi yani zehirlemesinler. Biz güzel yaşamak istiyoruz. Yani burada ben parayla almışım. İstesem şehire giderdim. Gürültü istesem, gürültü çekmek istesem şehirde otururdum.
Siz buradaki hayatı tercih ettiniz.
Ben gürültü istemiyorum. Şu anda buranın gürültüsü bizi rahatsız ediyor. Yani uykudan uyanıyorsun yani resmen buranın gürültüsünden. O kadar ses oluyor ki biz bunları istemiyoruz yani. Gürültüyü de alsınlar götürsünler. Dağlara tepelere götürsünler. Yapmasınlar demiyoruz. Yapsınlar ama çok yerler var. Boş araziler var. Neden boş arazilere yapmıyorlar da geliyorlar bizim yani dibimizde burada. Bu güzel verimli topraklarımızda bunları yapıyorlar. Bunları yok etmeye çalışıyorlar. Biz seviyoruz biz köyümüzü, toprağımızı, bahçemizi, evimizi, evimizin yanında tavuklarımızın sesini, hayvanlarımızı. Biz bunları seviyoruz, biz bunları istiyoruz. Biz santral istemiyoruz.
Evet, evet.
Yani tamam belki faydası vardır, yok demiyoruz. Vardır bir düşünceler, bir sebebi vardır ama buraya değil. Bu çarşamba toprağına değil.
Evet.
Çarşamba toprağı o kadar verimli ki. Niye yok olsun ki bizim topraklarımız? Biz niye dışarıdan sebzelerimizi dışarıdan yiyelim ki? Biz yiyemiyoruz hazır gelen sebzeleri.
Evet.
Yiyemiyoruz. Biz toprağımızda, bahçemizde taze taze gördünüz.
Kendi yetiştirdiklerinizi, evet.
Ondan sonra insan,
Evet, hatta gösterelim. Az önce topladık.
biz mutlu oluyoruz.
Çok güzel, ne güzel biberlerinizi.
Bak her çeşit yapıyoruz. Biz karpuzumuz var burada bak küçük küçük istersen bakabilirsiniz.
Evet, evet.
Küçük küçük karpuzlarımız var, kavunlarımız var.
Evet, her şey harika. Evet.
Biz çeşit çeşit yapıyoruz. Her çeşidimizi yapıyoruz bahçemizde. Biz bunları istiyoruz yani bize engel olmasınlar.
Siz hakkınıza sahip çıkmak istiyorsunuz.
Biz hakkımızı, evet hakkımızı arıyoruz.
Başkasının hakkını almıyorsunuz.
Yok biz başkası, ben kimsenin hakkıyla işim yok.
Sadece evet, sadece hakkınızı arıyorsunuz. Teşekkür ederim.
Kimsenin hakkıyla işim yok. Biz kendi hakkımızı arıyoruz.
Evet.
Yani bizi burada zehirlemesinler, toprağımızı elimizden almasınlar, bizi yok etmesinler. Benim çocuklarım bak evlerini yapacaklardı, çocuklarımın da santraldan dolayı hiç düşünmüyorlar. Belki olursa duramayız genç, aynen öyle.
Gençler de kalmak istemiyor köyde.
Evet, köyde kalmak istemiyorlar yani. Yani çocuklarımla biz bir arada gelip beraber durmak istiyoruz bahçemizde, ondan sonra zevkle güzel yaşamak istiyoruz ama yani bunu inşallah bunu yapmalarına fırsat vermeyeceğiz. Allah izin verirse inşallah bırakırlar. Ve hepimiz sesimizi duyurursak, bütün insanlarımız, köy halkımız, bu çarşamba halkı sesini duyurursa inşallah yani kalkar diye düşünüyoruz. Yani biz bunu istiyoruz yani.
Elbette, elbette.
Başka bir istediğimiz bir şey yok kimseden.
Evet. Evet.
Duyuyoruz ki kişileri iş vaatleriyle ya da bir takım sözlerle kandırmaya çalışıyorlar ama buradan biz de şunu dile getirmiş olalım. Hiç kimse ama hiç kimse halkımızı böyle çimlere basar gibi ezemez. Halkımızın yanında bizler varız. Bizler halkın iktidarını kurmak isteyenleriz. Onun için halka rağmen değil, halkla birlikte ülkeyi yönetmek isteyenleriz. Şu anda bu tesiste bakın günde 38 ton kül üretiliyor. 630 ton ağaç yakılıyor. 1500 ton yeraltı suyu tüketiliyor. 380 ton atık suyu dereye boca ediliyor. O dere kirleniyor. Biraz önce söyledim, gene arıtma tesisine 8 kilometre mesafede. Dolayısıyla Samsun'un suyu da kirleniyor. Onun için buna asla ve asla izin vermek istemeyen köy halkının yanındayız. Onların sesine ses olmaya devam edeceğiz. Mücadeleniz mücadelemizdir. Hep birlikte bu mücadeleyi inşallah sizin istediğiniz şekilde sonuçlandıracağız.
İnşallah. İnşallah. Biz kapanma.